Herkese selam, ben Resul. Bu videomda sizin profillerinizi puanlayacağım. Bu ikinci part olacak. Çok fazla istek oldu. Ben de istek üzerine sizi kırmamak adına bu videoyu ikincisini çekme kararı aldım. Eğer ki siz de üçüncü partın gelmesini istiyorsanız bu videoya 75 like gelirse üçüncü partı gelecektir. Nasıl katılmak istiyorum diye sorarsanız, eğer ki siz benim listemde ekliyseniz yoruma sadece oyuncu adınızı yazmanız yeterli. Ama eğer ki ekli değilseniz şurada gördüğünüz olarak benim oyuncu ID'mi burada atan arkadaşları görüyorsunuz zaten. Aynı bunlar gibi bana istek atacaksınız ve ben de sizin buradan profilinizi yorumlayacağım. Bunlar benim kendi değerlendirmelerim. Yani hiçbiriniz kendinizi kötü olarak görmenizi istemem. Bunlar sadece benim kendi kafamda kurduğum istatistikler. Benim de hesabım bu şekilde bu arada. Sizin hesabınızı puanlarken bu ölçütlere bakarak puanlayacağım. Şimdiden bunu söyleyeyim. Bu videoda ilkine göre daha fazla kişi var ve bu da beni zorlayacağı için kısa kısa anlatmak isteyeceğim. Yani hesabınızı kısa şekilde özetlemeye çalışacağım. İlk olarak Spike Leon var. Spike Leon'un hesabı 32.000 kupa. 32.000 kupa, 200 level, 250 level, yaklaşık 2 yıldır oynuyor diye düşünüyorum. 14.000 3 ve 3000'i var, çok güzel. 3 ve 3'e ağırlık verirsen senin için çok daha iyi olur. Oyunculuğun gelişir. Şöyle aşağı doğru inersek eğer bir sürü 25 rankı var. Gayet güzel. Aşağıda daha da inelim. Bir sürü düşük kupalı karakterini görüyorum. Bunları eğer ki levelini basıp daha yüksek kupalar mesela 500-600 yaparsan senin kupa kasmana daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani 36.000 kupa falan olabilirsin rahatlıkla. Diğer kişiye geçelim. Sırada Metal Bond var. Kendisinin adı Berkay. Valla beni de çek dedi. Şöyle hesabına bakarsak eğer bir şey konuşmak bile istemiyorum aslında. Adamın 435 leveli var. 60.000 kupa, 72.500, 3 3000. Valla <laughs> mükemmel bir hesap. Power Ligi de çok estetik duruyor. İkisini efsane bire çıkarmış. Şöyle yine de biz bir hesabına bakalım kendisinin. Her şey 30 rütbe. Şöyle aşağı doğru inelim. Birçok da 35 rütbesi var. Sana ne diyeyim kanka? <laughs> Şu düşük iki karakter kas. Kupa kaç zaten 53.000. Zaten kasmama bile gerek yok ki. Valla deneyecek pek bir şey yok. Valla efsane hesap. Yani direkt 10'da 10. Konuşmaya bile gerek yok. Sırada Escanor var. Escanor 40.000 kupaya ulaşmış. Sonradan bir düşüş yaşamış. Ban yedi diye hatırlıyorum. Ban yemediyse eğer bir sezon boyunca salmış sanırım oyunu. Ya da ban yedi dediğim üzere. Level 309. Bu bayağı yüksek bir level. Yani normal oyuncular 250-200 arasındayken yani eskiden oynamış oyuncular, yani 3 yılı aşkın oyuncular 300 levelin üstünde oluyor gördüğünüz üzere. Bu da eski oyuncu.
Denebilecek kişiler arasında 14.000 3 ve 3000 var. Daha fazla olabilirdi yani. Levele göre bir 18.000 civarı yapabilirdin. Ama sen hesaplaşmaya biraz odak atmışsın. O yüzden 3 ve 3'ün biraz az kalmış. 3 ve 3 kasmanı öneririm. Ranklarına gelirsek 2 tane 30 rankı var. 31 bir şey demeyeceğim. Zaten 30 üstü olarak adlandıracağım. 11 level çok güzel. 6-7. Oo, aşağı indikçe de var. 11 levele basmışım bayağı karakteri. Çok güzel ve çoğu yaklaşık 15 falan da karakteri 10 levele basmış. Gayet güzel. Power League'de bayağı işine yarar. Şöyle aşağı indiğimizde ise düşük kupalı 4 tane karakterim var. Sen bunları 600 dersen yeniden 40.000 kupaya ulaşırsın zaten. Ama sanırım salmışım bayağı, 600 falan bayağı düşüklerim var. Bunları kasmanı öneririm. Sıradakine geçelim. Evet, sırada Drag var. Drag Azerbaycan birincisi. Şöyle hesabına bakarsak eğer Power Ligi çok düşük kalmış solo rütbesi. Onu sen en yakın zamanda Misty'ye çıkarırsın eğer. Yani çok kolay zaten. Misty'ye çıkarırsan çok güzel olur. Yani altın 3 baya kötü duruyor profilinde. 3 ve 3'ün 24 binmiş. Gayet güzel ama 30 bine doğru kasarsan hesabın daha iyi gözükebilir. Yani gözükme açısından sadece. 24 bin de gayet güzel bir rakam. Şöyle hesabına girersek eğer bir sürü 30 rütbesi var. Şöyle aşağı inersek 800'e tamamlamış tüm karakterleri sezonuna düşmesin diye. Şu düşük karakterleri de 700-800 civarına çıkarırsan, yani şu 750'ler falan var ya, onları 800'e çıkarırsan daha güzel olabilir. Sezon açısından hem de kupan açısından. Sırada Ömer Kral var. Ömer Kral benim eski bir takipçim. 34.000 kupaya ulaşmış maksimum. Ondan sonra 31.000'e yine bir düşüş yaşamış bu arkadaş. Sanırım o da salmış gibi hesabı. Ya da ban yemiş olabilir. İkisinden biri. Çünkü iki kişiyi de tanıyorum. Ban yeme olasılıkları var. İki tane 30 rütbesi var. Şöyle aşağı inersek eğer 3-4 tane de 11 level basmış. 11 level basmaya önem gösterirseniz sizin açınızdan çok iyi olur. Çünkü çok güçlü oluyor 11 levelde. Bir sürü düşük karakterim var. Sen bunları kasabildiğin kadar kas. Yani senin hesabında gelişmesi açısından iyi olur. En az 33-34 bin kupaya yeniden ulaşabilirsin. Ve bu arada şu Power Ligi'ni biraz daha yükseltirsen çok iyi olur. Altın 3'te kalmışsın. Onu bir elmas 2'ye kadar çıkar. Sırada Arda var. Arda 37 bin kupaya sahip.
Gördüğünüz üzere 10.000'i aşan 3 3 bini var. Çok güzel. Power League'i de yani ideal durumda. Elmas 2'de bırakmış ikisinde. Hoş duruyor profili. Ama onu Misty'ye çekebilirsen daha güzel olur senin için. Güzel. Çok fazla hesaplaşma oynamamış. Leveli 226. Güzel. Gayet iyi leveline göre 3'ü 3'ü ve profili. Şöyle bakarsak ki eğer profiline levelleri idare eder. Evet, gayet güzel. Hepsi 9 ve üstüne 11 levelleri de var. Aşağı doğru indiğimizde leveller biraz düşüyor. Sanırım bunları yeni çıkarmış ya da sevmiyor. Bunların levelini aynı şekilde hepsini 9 yaparsan hesabın gelişimi için çok güzel olur Arda. Bu kadar. Sırada Azeri Pro var. Azeri bir kardeşimiz. 31.000 kupaya sahip fakat kendisi 155 level. Yani bu oyuna yeni başlamış kategorisine alabileceğimiz kişilerden. 1-1,5 yıl civarı oynamış. 3 ve 3 binini arttırırsan kanka oyunculuğun bir tık yükselebilir. Ve bu şekilde de Power League'ini de arttırmanı istiyorum. Yani elmasa çıkarabilirsen yani yüksek gameplay'leri atarak kendini de geliştirmiş olursun. Şöyle hesabına bir bakalım. Primo'yu 11'lemiştin. Şöyle aşağı inersek 8 levelin bayağı var. 11'lemek yerine sen gidip düşük levelli karakterlerini 9 yaparsan senin için daha güzel olur. Sıradakine geçelim. Sırada Ümit Pro var. Arkadaşımız oyuna bayağı yeni başlamış. Yaklaşık 2 ya da 3 ay civarı oynadığını tahmin ediyorum. 10.000 kupaya sahip. O yüzden bu hesabı 10.000 kupa üzeriymiş gibi puanlayacağım ki yoksa direkt 1 alacak. Yani karakterleri de gördüğünüz üzere zaten çok düşük levellere sahip. Kanka benden sana tavsiye olarak şöyle söyleyeyim. Başlaman gereken ilk kısım karakterlerin levelini artırıp kupasını o şekilde yükseltebilirsin zaten. Ondan sonra 3v3 kasmanı öneririm. Çünkü 3v3 dediğim gibi oyunculuğunuzu geliştirecek moddur. Hesaplaşmada bir şey yapamazsınız yani. Dönerek oyunculuk olmaz. Ve bununla birlikte çok yani hesabının hepsinin ya da yarısını 9 levele kadar yükseltebilirsen ki eğer Power League'e başlamanı öneririm. Sırada Cute Space var. Kendisi Türkmüş. Ben sonradan klanına baktıktan sonra fark ettim. Yabancı sanıyorum isminden. 38.000 kupaya sahip. Gayet güzel bir kupası var. 250 level. O da kendisi 2-2,5 yıl civarı oynadığını tahmin ediyorum. 11.000 3v3 var. Çok güzel. Hesaplaşmaya biraz oynamış sonra ara vermiş gibi görünüyor hesabı. Ama dediğim gibi herkese aynı şeyi söylüyorum. Çünkü 3v3'ünüzü arttırmak için oyunculuğunuzu geliştirecektir.
En yüksek takım rütbesi altın 3'te kalmış. Onu elmasın bir tık üstüne çıkarırsan hesabın açısından güzel olur. Bak master olmuşsun kulüp olarak. O çok güzel mesela. Aşağı doğru inersek eğer. Bu arada Daryl'a binlemiş. Çok güzel. Aşağı inersek düşük karakterler tabii olacaktır. Bunların da levelini en yakın zamanda artırıp kupasını o şekilde kasmayı düşünüyor sanırım. Ve onunla birlikte 40.000 çok rahat olursun. Şöyle bunları sanırım sevmiyorsun. Öyle gözüküyor. Zaten meta olmayan karakterleri düşük bırakmışsın aynı benim gibi. Onun dışında diğer karakterlerini 800, 850, 900'e çıkarmışsın. Gayet güzel başarılar. Bu arada hızlı hızlı geçmek için arada cidden kelimeler yutuyorum. Yani hızlı konuşmak için bunları yapmam lazım. Burada bir kamu spotu geçtim. <laughs> Sırada Tomar 753 var. Tomar 36.000 kupaya ulaşmış. Ondan sonra 35.000 kupaya bir düşüş yaşamış. Sanırım bu sezon pek fazla oynamamış diye düşünüyorum. Yeni yeni oynuyor ya da yavaş yavaş okulların açılmasıyla birlikte az az oyuna girmeye başlamış. Power Lig'in gayet güzel duruyor. Elmas 3, Elmas 2 çok güzel. 11.003 çok güzel. Onu yakında 15.000 civarına çekersen senin için çok güzel olabilir. Hesabına bir bakalım. 11, 11, 11 var. 3, 4 tane, 5 tane. 5 tane 11 level var. Gayet iyi senin hesabın için. Ama diğer karakterlerin leveli düşükse, evet, düşük levelli karakterler var. 11 basmak yerine sen şu 7'leri 9 yaparsan senin için daha güzel olur. Yani 500'e kalmaz, 700'ü yeniden çekebilirsin. Yani kupanı kâra geçirme açısından. Sırada The Woz var. The Woz 33.000 kupaya ulaşmış. Senin hesabına baktığımızda ise Power Ligi'nin takımlı kısmında altın 1'de kalmış. Onu da aynı şekilde elmas 1'e çıkarırsan hoş durur. Hem de yani kendini geliştirmiş olursun. 3 3 binlere 10 bine bir şey kalmamış. Onu 10 bine tamamla. Hatta daha da üstüne koymaya çalış. Bu senin yararına olacaktır. Hesabına girersek eğer 800 bibisi var. Şöyle aşağı inelim. Güzel. Hepsini 600 civarına kas. Aynen şu düşük 550 falan. Hepsini 600 kasmaya çalış. Yani kendini kas. Oo. Hepsi en düşüğü 500'müş. Gayet güzel. Sen bunları dediğim gibi 550 yapmaya çalış ilk önce. Sonra 600 civarına kasarsın.
Sırada Süper Yıldız var. Kendisi benim klanımda 48.000 kupaya sahip. Ama senin de profiline baktığımızda senin de Power Lig'in çok yani kötü gözüküyor. Gümüş 3 kalmış. Onu en yakın zamanda yükselt, yani hoş durmuyor. Ama adam takım rütbesine efsane 1 yapmış yani. En düşük ve en yüksek. <laughs> Yani ikisi de orantısız kalmış. 16.003 3'ü var. Yani güzel. Ama 8.000 de çift zaferi var. Yani bu kadar orantısız bir hesap olamaz. Adamın ne biri yani birini az bırakıyor, birini çok yapıyor. Evet, değişik birisi. 34 rütbe Surge'ü var. Yapamamış 35. Ağla. <laughs> Evet, şöyle aşağı inersek eğer 35 bayağı var. 3-4 tane olması lazım ya. Al 3 burada. 4 5. Evet, 5 tane 35 rütbesi var. Aşağı inersek eğer bir sürü düşük karakteri var. Sen bunları kassan zaten 53 bin olursun. Ciddiyim ha. Bu kadar düşük karakterim var. Şuna bak. Hepsinin de leveli yok. 2 level Bonnie. Bunları en yakın zamanda kasmanı öneririm. Anladın? Diğerine geçelim. Evet, sırada General var. General 41.500 kupa olacak yakında. Zaten kaç kupası kalmış? Bakın şimdi üstün matematiğimle 32 kupası kalmış. Evet, 32 kupa sonra 41.500 kupaya ulaşıyor. Ama senin de gördüğüm üzere Power League'in çok az kalmış. Onu yükseltmeni tavsiye ederim. Ve 3v3'e önem göstermeni tavsiye ederim. Yani 10.000'e kadar çıkarırsan onu. Hesabına girersek eğer ranklarını sanırım Doğu'da yaptın. Aynen, 4000 Doğu'su varmış. Evet, rankların çoğu Doğu ve hesaplaşmadan yaptığını düşünüyorum. Şöyle aşağılara doğru inersek hepsini bayağı 800'üm var. Çok güzel. 700'de de bayağı var. Aşağı inelim. Evet, 500 kupa Grom 1 level. <laughs> Oğlum bak, ben de çok pişmanım. Ben de 1 level 750 yapmıştım. Ondan sonra levelini artırın, yoksa karakter çöp oluyor. Şu düşük levelleri arttırmanı tavsiye ederim. Evet, sırada Nemesis var. Nemesis 37.000 kupaya çıkmış. Ondan sonra ufak bir düşük olmuş. Düşüş. Senin de Power League'in çok düşük. Onu yükseltmeni tavsiye ederim. 3000'de gördüğümüz üzere 3 ve 3'ün var. Onu da aynı şekilde yükseltirsen çok güzel olur. Şöyle savaşçılarını girersek eğer ranklar çok güzel. Hep bayağı iyi. Oha.
Çok iyi. 25 rütbenin üstünde 30'dan fazla karakter var. Bayağı iyi. Şöyle aşağı inersek düşük karakterler tabii ki var. 5 tane düşük karakterim var. Onları 500 yaparsan kupanla güzel bir artış görürsün sen de. Diğerine geçelim. Evet, son kişiye gelmiş bulunmaktayız. Vallahi o kadar yoruldum ki anlatamam. Yaklaşık 20 kişi falan inceledim. Çenem ağrıdı. Susuzluktan geberiyorum. <laughs> Neyse, son kişiyi de yorumlayalım bakalım. Sırada Ahmet var. Hesabına bakarsak eğer 34.000 kupaya ulaşmış. Ondan sonra yaklaşık 700 kupa düşüş yaşamış. Şöyle bakarsak eğer zaten hepsinin 500'de sezon düşürmüş. Şöyle düşük kupası bir tane var. Yani bir diyelim biz ona. Bir tek gaz düşük. Kendisi neden kupa kasmıyor diye sorarsınız. Telefonu şu an cihazı kötüymüş. Değiştirecekmiş en yakın zamanda. Değiştirdiği zaman kupa ve 3 ve 3'e abanacağını söyledi kendisi. Yani bu şekilde hesabı var. 2 tane 30 rütbesi var. Çok güzel. Diğer karakterlerini de yakın zamanda 30 rütbe yapacak kendisi. Bana iletti. Evet. Videonun sonuna burada gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Part 3 gelmesi için 75 like atarsanız Part 3 gelecektir. Görüşmek üzere.